Raşi, kızım benim.
Raşi iyi misin?
Lütfen beni bir an önce buradan çıkarın.
Tamam Raşi. Seni hemen oradan çıkaracağız, merak etme.
Bakın acele etmeliyiz. Eğer aşağıda uzun zaman kalırsa bazı sorunlar ortaya çıkabilir.
Kadının çok uzun bir zamandır bu çukurda mahsur halde olduğunu öğrendik.
Gopi sen git. Şurada biraz dinlen.
Hayır Ahem, ben Raşi ablayı bu halde bırakamam.
Hiç gücüm kalmadı. Artık gözlerim de kapanıyor.
Bakın çukurda oksijen yetersiz olduğu için nefessiz kalıyor.
Ne oldu?
Efendim makine bozuldu.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Bu nasıl olur?
Ne yapacaksınız şimdi? Yeni makine mi bulacaksınız?
Efendim yeni makine bulmak en az 7-8 saat sürebilir.
7-8 saat mi?
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.